Herkese selam. Sekiz buçuk neredeyse dokuz senedir New York'ta yaşayan biri olarak artık bu videoyu çekmekte kendimde hak görüyorum. New York'u iyi tanıdığımı düşünüyorum. O yüzden de sizlere New York hakkındaki varsayımları yorumluyorum. Listemde altı tane madde var. Bunların hepsini teker teker üzerinden geçeceğim. Ee, yani doğrudur yanlıştırdan daha çok biraz daha kendi yorumlarımı, kendi deneyimlerimi ve düşüncelerimi katacağım bunlara. Bunu çekmek için de şimdi Manhattan'a gidiyorum. E, çünkü tabii bu dediğim şeylerin kanıtlarını göstermem lazım. Orada teker teker bu maddelerin üstünden geçeceğiz. Şimdi de o yüzden metroya doğru yürüyorum. Manhattan'da görüşmek üzere. Aslına bakarsanız şimdi metroya binmeden önce başlatmayı tercih ettim ve ilk maddeyi masaya koyuyorum. New York gerçekten pis mi? Leş gibi bir yer. Leş gerçekten. Hemen göstereyim. Evet, gördüğünüz üzere normal yerlerde buraya çöp konuluyor zaten. Bu gene iyi günü bu arada. Burada çok kötü görüntüler görüyorum bazen. Yani gerçekten böyle akan sütler, kırılan camlar, e, yenmemiş marullar. Bu gene kötü değildi şu an. Durun, daha iyi, daha kötülerini göstermem lazım. Bir saniye. Evet, burada bir evsiz arkadaşımız yaşıyor anlaşılan. Evet, yani buna çok temiz bir görüntü diyemeyiz. Durun şuradan bir geçeyim hemen. Mesela metrodaysanız burada ve yere bir şey düştüyse yere düşen şeyi mümkün olduğunca, ya en kısa zamanda yakın bence. <laughs> Almayın onu yerden. Yani şaka yapıyorum ama gerçekten yerler çok temiz değil. Bir kere bile temizlendiğini bu geçmiş elli yılda falan düşünmüyorum. E, metroların içlerini temizliyorlar tabii ki. Ama metronun yerleri çok iç açıcı değil maalesef. Mesela bunlar artık fosilleşmiş sakız olmaları gerekiyor. <laughs> Gördüğünüz gibi her yerde fosil. Ama şunu söylemeliyim ki bu durakta raylar temiz. Normalde raylarda böyle bir sürü çöp birikintisi falan oluyor. Onları arada temizliyorlar sağ olsunlar. Yangın çıkma riskine karşı. Dediğim gibi burası temiz ama bakalım Manhattan'daki raylar nasıl olacak?
Canal Street'e gelmiş bulunmaktayız. Bu arada e, metrodan çıkınca aklıma geldi. Raylarda minik bir fare gördüm. Fare ve hamam böceklerinden de bahsetmek istiyorum kısa bir. Hazır konumuz pislikken. Şöyle fareleri artık o kadar görmüyorum açıkçası. Sanırım fare sayısında bir azalma var. New York'taki farelere doğum kontrol hapı ya da yemi artık neyi veriliyorsa ondan veriliyor. E, çünkü fare popülasyonunu biraz gerçekten azaltması gerekiyordu New York'un. Ee, sanırım işe yaradı. Artık o kadar görmüyorum fare. Ee, hamam böceklerine gelecek olursak, hamam böceklerini de eskiden daha çok görüyordum. Artık o kadar hamam böceği yok. Bir de sezonsal. Hani tabii yazın daha fazla oluyor, kışın daha az oluyorlar. Ama evet, fare ve hamam böceği konusunda da durum böyle gibi. Hani eskiye kıyasla biraz bir azalma var sanki. Ben gelene kadar etraf karardı. Iı, mesela pislik dediğim şey bu. İğrenç kokuyor şu an. Bulut tabakasının içinden geçiyorum. Hmm. Mahalleden mahalleye bu pislik değişiyor. Ee, bazı mahalleler tabii ki diğerlerinden daha kirli maalesef. Türk insanının temizliği burada yok. Hani onu aramaya kesinlikle çalışmıyorum. Ama mesela bakın, şimdi Canal Street'teyim. Biraz sürreal bir yer. Gördüğünüz üzere. Şurada mesela yağmur suyunda demlenmiş çantalar var. Sevmediğim bir yer açıkçası. Pislik dediğim sadece bu arada şey değil, sokaktaki böyle çöpler, ondan bahsetmiyorum. Aynı zamanda şöyle garip bir şey var bence. New York'ta arabalardan kaynaklı, yani insan çoğunluğundan kaynaklı böyle her yerde toz var. Her yer o kadar tozlu ki. Böyle mesela bir yeri siliyorsunuz, dört gün sonra tekrar bakıyorsunuz, aynı sildiğiniz yer aynı şekilde, aynı derecede tozlanmış oluyor. Ee, o da benim pislik kategorime girmiş bulunuyor şu anda. <laughs> Bu arada köpek kakalarından bahsetmiyorum bile. Normal sokakta yürürken bazen mayın tarlasından yürümek gibi oluyor. Gelelim ikinci maddemize. O da New York tehlikeli mi? Şimdi öncelikle tehlikenin anlamına göre değişir. Ee, yani telefonunu kaptırmak da bir tehlikedir. Birinin sana saldırması da tehlikedir. Ya da birinin sana laf atması da tehlikedir. Mesela telefon konusuna, hırsızlığa falan gelecek olursak tabii ki hırsızlık var. Ama mesela Londra'daki gibi böyle telefon hırsızlığı asla yapmıyor. Ben telefonumu şurada bir on dakika falan dışarıda bıraksam gerçekten almaz kimse diye düşünüyorum. Kesin de alır aslında. Ya, alır alır, o kadar da değil de. Onun dışında Şöyle evet ya da hayır demek istemiyorum. Bazen gerçekten çok uçuk tiplerde olabiliyor. Uyuşturucu bağımlıları. Yani bir anda kafası atıyor ve sana zarar verebiliyor. Hani bu dünyanın her tarafında böyle aslında ama e, burada ne bileyim mesela raylara atılan insanlar oluyor ve o kadar random, yani saçma sapan şeyler oluyor ki bazen ya da ge- geçen seneydi sanırım sokakta yürüyen bir kadına arkadan bir adam geliyor ve hani silahla vuruyor başından. Böyle şeyler de oluyor. Gun violence denen şey Amerika'da ciddi ciddi büyük bir sorun. Ee, ama onun dışında ben şahsen sokakta yürürken kendimi büyük bir tehlikede hissetmiyorum. Ee, tabii ki hani geceleri belli saatlerde gidilmemesi gereken yerler var. Tabii ki dikkatli olmak da gerekiyor şimdi, o kadar da değil. Evsizlik genel olarak o da Amerika'da çok büyük bir sorun. New York'ta da yani inanılmaz sayıda evsiz var. Bunlar genelde bir tehlike arz etmiyor tabii ki. Yani onlar da yaşamaya tutunmaya çalışıyorlar hayata. Bazen rahatsızlık verebiliyor açıkçası. Ee, hele özellikle bazı uyuşturucu sıkıntısı olanlar. Ee, ama onun dışında tutup da bir evsiz size sataşmıyor. Üçüncü itemi sunuyorum. O da New York'taki insanlar kaba mı? Bence yüzde elli yüzde elli. Biraz insanına bağlı. Ama genel olarak kaba olduklarını düşünmüyorum. O da şundan dolayı, New York sonuçta çok hızlı bir şehir. Ee, insanlar sürekli bir yerden bir yere gitmeye çalışıyor. Bu iş olsun, buluşma olsun. O yüzden mesela siz birini yolda çevirip sorduğunuzda, abi ben şuraya nasıl gidiyorum dediğinizde biraz sert tepkiler alabilirsiniz. Çünkü o da zaten bir yere gitmesi gerekiyor, hızlı olması gerekiyor büyük bir olasılıkla. O yüzden sizi biraz şöyle bir böyle yan gözle bakmış olabilir. Ama hani bunu yanlış algılamayın. Sorduğunuz ikinci kişi size doğru cevabı güzel bir şekilde verecektir. Bir de bence New York'ta böyle bir insanlar seni anlıyor. Çoğu insan benzer şeylerden geçiyor. Ee, benzer problemleri yaşıyorlar burada. Benzer hayalleri var. Bir yerlere gelmek istiyorlar. Bir yandan da o yüzden insanlar birbirlerinin böyle kuyularını kazmaya çalışıyor. Hem de aynı şekilde yardımcı olmaya çalışıyor. Şuradaki şeyler de çok hoşuma gidiyor benim. Ranzalı arabalar. Bu arada Little Italy'ye geldim. Şimdi de dördüncü maddem için oturacak bir yer arıyorum. Yemek yiyeceğim, acıktım. Mesela bu da pisliğe bir örnek. Şimdi de Chinatown'a geldim. Burada bir yere oturacağım.
Evet, şimdi de e, Noodle Village diye bir yere geldim. Noodle'ları falan çok güzel. Bir soup dumpling, bir de ne söyledim? Rice roll söyledim. Bir de biram var. Şimdi dördüncü konumuza gelecek olursak o da New York'un pahalılığı. New York pahalı mı değil mi? Çok pahalı. Çok pahalı. <laughs> Kesinlikle ucuz değil. Ee, tabii ucuz yerler de var ama ona sonra geleceğim. Thank you. Great. Oo, bakın. Sadece yedi dolardı mesela. Bakalım. Şunu biraz daha şöyle koyayım da. Arkamdan geçerken bana bakıyorlar çünkü. <laughs> Hala alışamadım ben bu işe. Şimdi öncelikle New York'ta kira. Yes, thank you so much. Dumplinglerim de geldi. Oley. Sıcacık dumplingler. Dediğim gibi New York'ta averaj kira yaklaşık böyle bir beş bin üç yüz dolar civarı. Yüz güldürmüyor. Gerçekten yüz güldürmüyor. Ve en büyük harcamanız oluyor burada yaşarken. Ona yapacak bir şey yok. Ee, hani en ucuz belki aylık böyle dokuz yüz bin dolara bir yer bulabilirsiniz. Ama o da eski püskü ve kötü bir yer olacaktır. Hani eli yüzü düzgün bir şey istiyorsanız tek başınıza çıktığınızda zaten pahalı. Ama hani biriyle dışarı çıkarsanız böyle bir ev arkadaşıyla, e, onda da kişi başı böyle bir iki bin dolar civarına falan geliyor yaklaşık. bin beş yüz iki bin. Onun dışında normal yaşam olarak da yemek içme pahalı. Nereden nereye gittiğinize göre tabii ki değişir. Yani Chinatown'da mesela buna yedi dolar veriyorum. Çok fena değil. Ama normalde mesela dışarı öğlenleri yemek yemeye çıkıyorum, e, ofis zamanı. Onda da genelde böyle öğün başı on yedi on sekiz ya on dolar aşağısı bir şey bulmak aslında bir tık zor. Bir tık. Dediğim gibi yani dışarıda hani güzel restoranlara gidiyorsanız zaten hani Michelin yıldızı bir yer, bir yere gidiyorsanız üç yüz dört yüz zaten bayılıyorsunuz o yemekte. Ya da hani bir tık güzel bir restorana, bilindik bir yere giderseniz de hani kişi başı böyle yüz dolar civarı falan denk geliyor. Ah, New York'taki en pahalı şeylerden biri güzellik. Ee, şöyle mesela lazer epilasyon. Türkiye'de hani okey paralara yapılan bir şey. Burada dünyanın en pahalı şeyi. Gerçekten hani kredi çekiyorsunuz lazer yaptırmak için gibi bir durum var. <laughs> Ya da mesela tırnak. Türkiye'de ne kadar bilmiyorum ama buradaki hani güzel böyle akrilik jel tırnak falan ya da normal pedikür manikür yaptırıyorsanız normal manikür pedikür kırk olması lazım. Böyle jel akrilik tarzı bir şeyler yapıyorsanız da böyle yetmiş beş yüz bandında. Ağda falan da çok pahalı. Yani güzellik sektörü burada almış başını gitmiş biraz.
Sağlığı zaten konuşmuyorum. Spor konusuna gelecek olursak mesela bir spinning dersi ya da bir yoga dersi, e, pilates dersi, o tarz şeyler istiyorsanız da böyle derslik otuz kırk dolar civarı bir şey olması lazım. İsterseniz altı derslik paket alabiliyorsunuz. Hani bir tık daha ucuza geliyor ama tek bir kırk beş dakikalık bir derse kırk dolar vermek benim canımı yakıyor. O derslere gidiyorum ama para vererek gitmiyorum. Biraz böyle fırsatları takip ederek, kampanyalardan yararlanarak o derslere gidiyorum diyebilirim. Ee, onun dışında eğlence hayatı pahalı. İstanbul'dan daha pahalı mı emin değilim. Kokteyller genelde böyle on yedi on sekiz dolar civarı. yirmiye kadar çıkıyor. En pahalı içtiğim kokteyl otuz dolardı. O benim için travmatik bir deneyimdi yani. Biraz da şu. Ondan sonra mesela müzeler falan yirmi dolar genelde. New York'ta bu arada çok bedava event oluyor. Böyle açık hava sinemaları. Ondan sonra ne bileyim marketler. Güzel tatlı şeyler var. New York'ta pahalı olan şeylerden biri de Uber. Uber çok pahalı. Hele bu son ya koronadan sonra o kadar pahalı olmaya başladı ki hani Brooklyn'den Manhattan'a bir yere gideceksiniz. altmış dolar tutuyor neredeyse minimum. Minimum. Gerçekten bu böyle değildi. Eskiden on beş dolara gittiğim yerler şimdi artık böyle kırk. Metroda tek yön için iki dolar doksan sent. Yakında üç dolar olacak ve üç dolar kesinlikle hak etmiyor metro yani. Bu arada son bir şey daha ekleyeceğim bu hayat pahalılığı konusunda. New York aslında inanılmaz derecede vergi alan bir state. Normal hani Florida'ya kıyasla, Texas'a kıyasla, e, Kaliforniya'da fazla vergi alıyor ama New York en çok vergi alan eyaletlerden biri. O da o yüzden hani bence biraz hayat pahalılığını etkiliyor açıkçası. Sonuç olarak New York'ta yaşamak kolay değil. New York'ta yaşamak için gerçekten böyle akıl sağlığınızı kaybetmemeniz gerekiyor bazen. Bunu sorguluyorum kendi kendime aralarda. Ama o kadar da güzel ve o kadar tatmin eden de bir şehir ki bazen bu pahalılığa, bu yaşam tarzına alışıp devam edebiliyor insanlar. Evet. Biraz okey. Uh, durun bir saniye, şu ambulans bir geçsin. Bir de New York çok gürültülü diye bir madde olursa o direkt evet. Kuşkusuz.
Beşinci maddede şu. New York'ta trafik kötü mü ya da New York'ta sürücüler kötü mü? Şöyle, New York'ta bence sürücüler çok kötü. Trafik meh. Bazen e, trafikte ciddi kilitlenmeler oluyor. Hele bir yol çalışması varsa. Zaten Manhattan'ın hani çevreleyen tek bir otoban var aslında. Onun dışında doğru düzgün bir otoban geçmiyor. Trafik dur kalk dur kalk dur kalk dur kalk biraz sıkıntı olabiliyor. Amerika'da ehliyet almak inanılmaz kolay bir şey. Yani o kadar kolay ki saçma derecede kolay. Araba hakkında hiçbir şey bilmenize gerek yok. Sorular şöyle: dur işaretinde ne yaparsın? Durur musun? Yield mı edersin? Yoksa geçer misin? Gibi sorular. Yani gerçekten çok fena sorular. Ben de ehliyetimi buradan aldım üniversite zamanında. Direksiyon sınavı da inanılmaz kolay. Ee, ve o yüzden bence herkes <laughs> ehliyet alabildiği için bu ülkede ciddi sıkıntılar var. <laughs> Doğru düzgün kimse araba sürmeyi bilmiyor. Bu şeyler var, bence onlar çok komik. Arabaların hem önünde hem arkasında böyle kauçuk e, bumper, ne deniyor bilmiyorum onların ismini ama yazarım. Normal paralel park yaparken yani insanlar o bumper şeyine güvenerek ileri geri yapa yapa çarpa çarpa genelde park ediyorlar. Benim arabam yok tabii ki. Şu an New York'ta yaşıyorsanız, yani genelde Manhattan, Brooklyn çevresindeyseniz arabaya ihtiyacınız zaten yok. Uber'le bir yere gidebilirsiniz. Zaten toplu taşıma gayet iyi. Hadi, hadi diyelim arabaya ihtiyacınız oldu. Çok rahat araba kiralayabiliyorsunuz. İşte Zipcar var, e, Turo var, Getaround var. otuz bin milyon tane araba kiralama yeri var. Onu da rahatlıkla normal bir paraya kiralayabiliyorsunuz. Ne çok pahalı ne çok ucuz. Ee, öyle bir günlük mesela ne bileyim yüz dolara falan kiralayabiliyorsunuz. yüz yetmiş beş. E, o civar bir şey işte. Bakarım sonra. <laughs> Son maddeme gelmiş bulunmaktayım. O da New York is the city that never sleeps. Bu kesinlikle yanlış bilgi arkadaşlar. Bu şehir gayet uyuyan bir şehir. Herkes mışıl mışıl uyuyor bir saatten sonra. Tabii istisnalar olabiliyor. Gece hayatı tabii ki çok canlı. Ne bileyim, coffee shop'ların hepsi beşte kapanıyor. Restoranlar genelde on bir on gibi kapanıyor. Hani gerçekten incin top oynuyor biraz buralarda. Mesela şu an olduğum yerde biraz öyle. İnsanlar biraz yorulabiliyor. Uyku ihtiyaçları oluyor burada. Evet, benden bu kadar bu videomuzda. Umarım doğru bilgiler <laughs> vermişimdir düşüncelerim ve yaşadıklarım adına. Siz neler düşünüyorsunuz? Merak ettiğiniz başka şeyler var mı? Bunları yorumlara yazarsanız seve seve cevaplarım. Dediğim gibi tekrar umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere ve gene söylüyorum, lütfen abone olmayı unutmayın ve bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna da basmayı unutmayın. Bye.